Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de pet takası yapacağız. Ee, daha şu anda birileri beni bilmiyor. Yani bu şeyden, hesaptan haberleri yok. Şimdi takas yapmaya başlayalım. Şimdi mavişi geri yerine koyalım. Bir dakika.
Arkadaşlar kameraman da benim. Her zamanki gibi.
Evet. Öf, burnuma bir şey kaçtı. Şimdi gidelim pet takası yerine. Evet. Pet takası yerine giriyoruz. Donda. Heh, girdim.
İki orta bir sade.
<laughs>
Haydi bana müsaade.
Oh.
<clears throat> Arkadaşlar tabi bilmiyorum, belki siz oynuyorsunuzdur ve bizi görüyor musunuz bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada kanalın ismini isterseniz, yani oyunun ismini bir daha söylesek Feris.
Ee, şimdi bu kanalda benim fotoğrafım yok çünkü topluca olduğu için. Yani bu takasta çok fazla P K X D videosu yok.
İsterseniz isterseniz bir daha ismini göstereyim şöyle.
Daha yeni başladım. Evet.
Bunu burada durdurabilirsiniz.
Bir dakika, şöyle daha şey, böyle daha iyi.
Hayır, gerek yok. Bunu burada durdurabilirsiniz. Tamam tamam böyle daha iyi. Bir dakika. İşte tam.
Böyle gözükürsen şey ayarla, küçüğü ayarla.
Dur.
Bulanık ya.
Heh.
Heh. Böyle.
Arkadaşlar böyle işte. Burada o alttaki kırk üç doksan iki ve şu emojiyi unutmayın lütfen. Bak şu. Tamam şimdi çıkabiliriz.
Evet. Şimdi takas yapmaya başlayalım. Bu değerli değil bu arada. Herkes değerli diyor bu şu kediye. Ama aslında değerli değil bu kedi.
Ha, bununla o zaman yap bakalım.
Aa, pet takası isteği attı zaten. Şimdi ne isteyecek bakalım. Farklı bir sadık dost istiyorum. Farklı bir sadık dost istiyorsun. Ne istiyorsun?
Bence boğa ver.
Ne? Manda.
Manda manda.
Yok ya, tukan.
Tavuk ver, tavuk çok var.
Tukan. Tavuğu binek yapabiliyorsun işte. Farklı bir sadık dost istiyorum. Ne farklı bir sadık dost istiyorsun ya?
Azize ver.
Ne?
Azize.
Azize? Ha.
En üstte Azize var. Sahipsiz.
Sahipsizler. Nerede Azize lan?
En üstte Azize.
Ha, Azize. Al, farklı bir sadık dost. <laughs> Ya bana ne ya?
Arkadaşım ne istiyorsun? Bir dakika.
Ne istiyorsun sen?
Arkadaşlar bu sizden biri mi? Bir daha bir var göstereyim bunu da.
Zeynep Sare.
Sare. Biz de buyuz zaten.
Farklı bir sadık dost istiyormuş.
Eylül.
O zaman sana uğurluyoruz canım. Hemen.
Kocaman
Bir alkış.
hayranları... Bir dakika lan. Kocaman sarılıyorum ve kaçıyorum. Ee, Maya taklit olabilir.
Ha bir daha istiyor. Maya.
Arkadaşlar taklit olabilir. Taklit yapıyor. Maya'nın taklidini yapıyor. Maya'nın emojisi bu. Ünlü.
Arkadaşlar acaba bir YouTuber'a mı rast geldik?
YouTuber bak bu şey yapıyor. Taklit yapıyor arkadaşlar. Ona inanmayın. Bakın gerçek Maya bu. dört beş altı yedi sekiz dokuz. Maya'nın kopyası arkadaşlar. Öne çıktı. Bakın. Hem de on altıncı seviye.
Onunla pet takası yapalım. Yapalım.
Maya'nın şeylerini kullanıyor ve Maya pet takası yerine gelmez.
Peki kullanalım bakalım.
Hmm.
Pet takası yapsana bir.
Ben istemiyorum ama çünkü şu emojiler Maya'nın kullandığı emojiler. Bakın kullanıyor. Yani ben bunu şikayet edebilirim. Evet ben bildirdim.
Arka, arkadaşlar keşke okusaydık. Neden bastınsa.
Tamam. Okumamıza gerek yok. Her zaman yazacağım mesela Maya dört beş altı bir dakika efsanevi ev hayvanı istiyor.
Aa, efsane ev hayvanı.
Hemen bende efsanevi ev hayvanı var.
Bunu bir yapalım.
Neden göz atma gereği duyuyorsun bana şu anda? Emoç.
M O C R yedi istemiyor. Ecrin'le yapalım.
Ya hadi Ecrin nerede? Ecrin ağlıyor, dolandırıcı da. Bak bir de canlı yayın yapıyorum diyor. Yalancı pislik.
Arkadaşlar Maya'yı atmamız lazım.
Bir dakika numarasını da göstereyim hemen. Evet. Numarası ve adı bu.
Bunu lütfen şikayet edin.
Bir de Maya'yla aynı şey e, takımı tutmuş arkadaşlar. Hiç pet takası yapan yok mu ya?
Şu gri de yapsak.
Ney?
Şundan ayıcıkla.
Şu mu? Ay acı verirler mi acaba ya? Emoç.
Aa istedi.
Ah.
Ayıcık iste, ayıcık onda.
Evet.
Ah!
Oo.
Direkt ayıcığı verdi.
Direkt ayıcığı verdi. Şimdi ben de iki pet vereceğim.
Sen de ona Ağla Doğan ver. Ağla Doğan ver.
Alodan çok iyi de değil canım.
Karamı verdin.
Olsun bir şey olmaz.
Ha, karamı ver. Ağla Doğan'ı vermeseydi.
Verir mi acaba ya?
Çok güzeldi Ağla Doğan.
Verir mi?
Verilmez.
Onaylarsa çıldırırım ben.
Ama Ağla Doğan niye verdi?
Çünkü çok ama çok değerli.
Karamı da verdi.
Karamı veremem. Karam çıksın.
Çünkü kanala para yatırdım.
Arkadaşlar şu an bir şey yazıyor.
Daha fazla baloncuk diyor.
Baloncuk.
Yani daha fazla pet vereyim diyor.
Peki.
Ee, Joker Sadık Dost vereyim.
Güzeldir.
Ee, bir tane de Rakun mu?
Rakun ver rakun.
Rakun mu?
En üstte.
Rakun vereyim bir de. Bir de Ayşe teyzeyi vereyim sana.
<laughs> Ayşe teyze. Aa, istemedi arkadaşlar.
Aa. Aga be. Ya ben onu çok istiyordum.
Başka hiç Maya ile teklif et. Bir de bir şey olmaz. Sahte Maya ile.
Maya. Ee, yine de ben tek bir de çıkmış.
Yes, iyi olmuş.
Anladığımız için bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Biz de çekiyoruz.
Desene. Desene biz de video çekiyoruz de. Neyse arkadaşlar. Şimdi yazacak Firdevs.
Evet.
Şu an videodasın de.
Ben de şu an videodasın yok. Bir dakika.
Yaz yaz.
Bugün bir dakika can video oyunu diyeyim direkt. Video video oyunu.
Videodasın şu an. Kanalın adını yazsana.
Bu video harika görünüyor.
Kaydediliyor. <laughs> Kaydediliyor.
Aa, o da kaydediyor.
Şey desene, kanalın adını söyle.
Aa, ne?
Kanalın adını söylesene.
Söyleyemiyorum. Ama pete yazsaydım keşke en baştan ya.
Yaz çık. İki dakika beklesene çıkıyorsa.
Bir dakika bekle yazayım.
Bir dakika bekle.
Bir dakika.
Ah.
Bir dakika bekle. Petimi kanalın adı hangisini yazayım? Şuna yazayım. Ee,
Kanalın adı Miraç Taş.
kanalın adı adı
Yanlış yazdın. Hayır.
adım
Kanal, kanal adım yazdın.
Miraç Miraç Taş.
Yanlış yazdın. Mirata yazdın.
Öyle oluyor ya. Ya! Ya yazamıyorum, yazamıyorum, yazamıyorum.
Çünkü yanlış yazdın. Yanlış yazdın.
Yazamıyorum. Neyse bir daha atayım. Bir şey olmaz. Uf. Bu video harika görünüyor. Video oyunu.
Bir yazmaya çalışsana.
İnşallah sesim geliyordur arkadaşlar.
Biraz bağırırsan daha çok gelir tabii. Kanalın ismini yazmaya çalışsana bir.
Kanalın ismini yazamıyorum, yazamıyorum.
Niye ki?
Ya eğer short videolarına...
Evet. Ya kanalın adını istiyor ya.
Evet. Şimdi e, şey...
Ha. İnşallah bizi izliyordur.
Evet ne... E, takipçimiz olabilir de bilmiyorum. Daha yeni video çekiyoruz çünkü.
İnşallah takipçimizdir.
Yani insanlar bilmiyor şu anda.
Arkadaşlar işte böyle at değiştirebilsek çok güzel olur.
E, ay mavişi veremem, mavişi veremem. Maviş. Aladoğan vereyim. Aladoğan'a ne verirsin?
Aa, Allah niye ya öyle?
Efsanevi ev hayvanı istiyorum yazayım.
Efsanevi. Efsanevi. Efsanevi ev hayvanı. Efsanevi ev hayvanı istiyorum.
Şimdi diyor.
Şimdi ne?
Ayıcık verirse ne yapacaksın?
Ya.
Takası reddetti.
Aa, oyundan çıktı. Takası reddetmedi.
Bence o kanala bakmaya gitti.
Ya arkadaşlar.
Kanala bakmaya gitti o.
Ih. Ya neden kimse takas yapmıyor?
Zeynep'le yap. Zeynep Sare arkanda.
Nerede Zeynep? Zeynep Sare mi?
Arkanda.
Zeynep Sare'nin o şey vermedi ya. Denedik ya. Belki sen verirsin canım.
Karanca öyle yapsaydın.
Belki sen verirsin. Hadi birlikte pet takası yapalım. Bir dakika lan. altı yüz beğenim yuh. Benim o kadar beğenim yok lan. Nasıl beğeni topladım? Hadi. Ya.
Şu arkadaki boğayla yapsana.
Ah, ah!
Ne oldu?
Ay Allah'ım inşallah verir. Çok istiyorum çünkü My Melody şeyini.
Filiz ara sıra ekrana koyma, bulanıyor.
My me olmuyor.
Elini bir ekrana koyma, sokma.
Bir dakika.
My Melody.
Bir dakika, Kurami kedisine verir mi acaba? Karam. Hadi My Melody. My Melody. Ah! Ay ben bunu çok seviyorum.
O ne, My Melody mi?
Kabul et. Hadi Allah'ım inşallah kabul eder. Allah'ım inşallah kabul eder. Allah'ım inşallah kabul eder.
Hı, düşünüyor.
Kabul et. Kabul et. Ne var mı yeni gelen?
Var mı diyor. Yeni gelen. Buster Volt.
Basırlos yok.
Vermeyecek o zaman.
Bende.
Yok.
Bende yok.
O zaman reddedecek.
Bende yok.
Üzgünüm.
Ya. Hiç kimse takas yapmadı arkadaşlar ya.
Arkadaşlar nedense şu an on dakikadır kayıttayız.
Ama hiç kimse takas yapmadı. Belki bir dahaki sefere. Bilmiyorum ya.
Devam edelim ya.
Devam edelim mi?
E bence devam edelim. Şuradaki boğa mı ne? Onu göremiyorum şu an tam.
Boğa mı? Ne boğası ya?
A- arkada.
Nerede?
Bak ayıcık ayıcıkla yap.
Nerede ayıcık?
Bak orada ileride ayıcık var. Bu da var.
Sırlar ayıcığı mı?
Ela da var.
Ela.
Bak Good Tiger da var.
Ela vermezler ki ya.
Good, Good Tiger var.
Verebilirlerdi, bilmiyorum.
Good Tiger da var. Good Tiger.
Kabul. E, P T K'sı yapıyor şu anda, vermez. Veremez daha doğrusu.
Good Tiger'la yapsana, oyun da ayıcı var.
Ee, hayır hayır. Ah, dede ayıcık, dede ayıcık, dede ayıcık, dede ayıcık, dede ayıcık.
Onu mu istiyorsun?
Sakin. Sakin ol.
İstemiyor evet. Çünkü oynadığına göre istemiyor.
Bir dakika. Ben bu pet takası konusunu şimdi videonun yarısında bölüyorum. Neden? Çünkü konuyu değiştiriyorum.
Bye bye.
Evet, partiye gitmeye karar verdik.
Arkadaşlar hiç kimse vermiyor.
Hiç kimse vermiyor.
Bugün ben konuyu değiştirsem mi ya?
Suçumuzdaki.
Bizim takımımızda olmayanları şimdi şey diyeceğiz. Buster Wolves diyecek. Bakalım ne tepkisi verecek. Evet arkadaşlar, şimdi bir karar verdim. Ee, biz böyle arkadaşlık isteği atanları kabul edeceğim. O arkadaşlık isteğini kabul ettiğim zaman böyle grup olacak böyle. Ama bana şey e, Wolves takımını tutanlar atsın arkadaşlık isteği. Çünkü böyle e, onunla ilgili bir shorts videosu falan çekeceğiz.
Arkadaşlar bu arada Fires'in ismini bir daha hala görmediyseniz Shorts videosunda attık Miraç Taş kanalında.
Böyle sıralanacağız falan. Evet. E, neden benim adım veya oyundaki adım yok? Çünkü birleşik kanal olduğu için ve Miraç kanalı sahibi olduğu için o yüzden adımı öyle koymuyorum ve fotoğrafım hala da Ronaldo.
Çünkü arkadaşlar neden diyelim, Fires'in yüzünü gösteremiyoruz.
Maalesef ki. Evet. Yoksa toplu bir fotoğraf çekebilirdik. Yani toplu fotoğraf çekip koyabilirdik.
Bir de arkadaşlar hatıra kalsın diye de değiştirmiyorum. O da var.
Ha, belki bir büyüyünce değiştiririz.
Evet, büyüyünce değiştiririm. Bu arada arkadaşlar altmış aboneyiz.
Evet, yüzde çok az kaldı. Yüzde, yüzde belki böyle P K istedi ayrı bir şey yapabilirim mesela.
kırk abone var. Arkadaşlar artık yüzde P K X'lere çok iyi başlayacağız.
Evet, P K istedi videolarını daha sık atmaya çalışacağım. Atabildiğim kadar. Şimdi bizim takımımızda olmayan kişileri bulmaya çalışacağız ve Buster Wolves diyecek. Şimdi kelimeleri ayarlayalım.
Başladık.
Arkadaşlar tiki bulduk. Tiki, tiki. Lütfen ver, lütfen ver, lütfen ver.
Arkadaşlar bir anda önümüze tiki çıktı. Şimdi pet takası yapacağız.
Ver, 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 ver. Allah rızası için ver. <gasps> Kabul etti.
Sen de Maya'yı ver. Maya'yı ver.
Maya'yı vermeyeceğim. Mavişi vereceğim.
Niye?
Maviş tiki. Tiki. Tik. Tiki.
Tiki. Arkadaşlar
Binek olması önemli değil arkadaşlar. Çünkü binek attı. Evet arkadaşlar, hoşça kalın.
bugünlük bu kadar.